Uluslararası İthalat ve Lojistik Markası ödülümüz var. Son ödülümüz. Bulgaristan ve Romanya'da gıda ithalatı ve lojistik sektörlerinde iş hayatına ve yatırımlarına devam eden yine aynı içeceğin Bulgaristan ve Romanya distribütörlüğü ile yatırım hacmini artıran NEHİR Trans firma sahibi Nihat Pehlivan'ı Uluslararası İthalat ve Lojistik Markası ödülünü alması için sahneye davet ediyoruz. Alkışlarla.
Merhaba. Hoş geldiniz.
Hemen vereyim.
Selamlar. Efendim ödülünüzü takdim ediyorum.
Bir de konuşma isteriz.
Neler söylemek istersiniz?
Bir dakika şöyle hemen.
Buyurun.
Kuasay ailesine teşekkür ediyoruz.
O kadar.
Tamam, o kadar. Tamam.
Net.
Fotoğraf. Kim çekiyor? Birisi çekiyor mu? Şöyle.
Evet.
Tebrik ediyoruz.